Önsen Köprüsü ve bağlantı yolu %80 tamamlandı.
8-10 metre oldu. Daha da yüksek olacak.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin şehrin iki yakasını buluşturacak dev projede sona gelindi.
Ama bu yolu Büyükşehir Belediyesi.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin şehrin kuzeyi ile güneyini birbirine bağlayacak dev ulaşım yatırımı Önsen Köprüsü ve bağlantı yolunda gözle görülür bir ilerleme kaydedilirken 210 metre uzunluğunda köprünün ve 4 kilometrelik bulvar çalışmasının %80'lik bölümü tamamlandı. 1medya Haber ekibi inşaat sahasına giderek çalışmaları yerinde görüntüledi. Bölge halkının asrın projesi olarak nitelendirdiği Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen Önsen Köprüsü ve bağlantı yolu inşaatını yerinde görüntüleyen 1medya Haber ekibi bölgede vatandaşların nabzını tuttu.
Bizim için büyük bir hizmettir bu köprü. İnşallah daha da iyi olur. Bizim bu yollarımız daha bu tarlamıza gelmek için te karşıdan gelirdik yani. Kayseri yolundan beri gelirdik. Burada Sır Barajı yol da yoktu. Yani biz onların hepsini yaşadık. Yol giden yerden kim memnun olmayacak? Hepimiz memnunuz. Allah razı olsun.
Bölge halkı olarak tabii ki destekliyoruz. Önsen işte kısaldı yolumuz, mazottan tasarruf, yakıttan, her türlü şeyden tasarruf var.
Önsen Köprüsü ve bağlantı yolu hakkında bilgiler veren inşaat yetkilisi Formen Uğur Şan, Kahramanmaraş halkının hizmetine bir an önce sunmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz dedi.
Zeminiyle, her şeyiyle bir ömürlük bir yol olduğunu söyleyebilirim. Bu yol için emek veren önce herkese teşekkür ediyorum. Bu iş için gerçekten mücadele veren bütün ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi hafta içi, hafta sonu fark etmiyor. Bir an önce Kahramanmaraş halkına bu yolu açabilmek için elimizden gelen bütün mücadeleyi veriyoruz.
Yapılan çalışmalardan büyük memnuniyet duyduklarını belirten Yeşilyurt Mahallesi Muhtarı Abdurrahman Turunç, Önsen Köprüsü ve bağlantı yolu çalışmasını bölgemiz için asrın projesi olarak nitelendiriyoruz ifadesini kullandı.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hayrettin Güngör Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bölgemize güzel bir asrın projesini kazandırıyor. Önsen Köprüsü ve bağlantı yolu çalışmaları kış şartlarında yağmur çamur dinlemeden devam ediyor. Ben burada Hayrettin Başkanıma, ekibine, Metro Yol İnşaat firması sahibine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bu yol yaklaşık 5,5-6 ay civarı oldu başlanalı. Şu an gördüğünüz gibi inşaat aşamasını hemen hemen işte %80 civarı tamamlanmış. Köprünün tapyeleri atılmaya başlandı.
İnşallah yakın zamanda bu köprünün üzerinden geçeriz. Burası Batı köyleri, Batı mahalleleri diyelim daha doğrusu, mahalle olduk. Çok büyük kazanım sağlayacak. İnşallah bu köprü yol inşaatı bittiğinde, imar çalışmaları da bittiğinde işte burası 140-150 bin nüfusa sahip olacak. Burası da Kahramanmaraş'ın Karşıyaka ilçesi olacak inşallah. Öyle hedefliyoruz, öyle temenni ediyoruz büyüklerimizden.
Büyükşehir Belediyesi tarafından inşasına 5 ay önce başlanan Önsen Köprüsü ve Bağlantı Yolu projesi bölge halkından tam not aldı. Vatandaşlar yeni yatırımla zaman ve yakıt masrafından çok büyük tasarruf sağlanacağını ifade ettiler.
Karşıyaka ilçesi olduğu zaman burası.